Merhabalar dostlar, 8 Ağustos 2025 arkadaşlar, 9'u 40 geçe. Hemen bakalım teorik eşleşmelerden hangileri tavan, hangileri taban olma ihtimali var. Şimdi arkadaşlar Cemtaş tavan gözüküyor. Mekak tavan, Alfaş tavan ki Alfaş dün bayağı bir iş aldı. 36 milyon dolar, 36 milyon dolarlık diye hatırlıyorum. Bioen tavan, Binho tavan, VRGO tavan, Merit tavan, Arsan tavan, Litfa tavan, Tukaş tavan gibi arkadaşlar. Bunlar tavana en yakın hisseler. Tabii ki bunlar bakın değişebiliyor arkadaşlar. Teorik eşleşmedir bunlar. Bu şekilde açılacak diye bir durum söz konusu değil. Sadece önden bilgilendirme. Bu arada aşağıda katıl butonuna üye olabilirsiniz diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım nedir ne değildir diye. BMS Tel tabanına en yakın hisseler mi bakıyorum arkadaşlar. Taban evet, Samat taban, Vişne Madencilik taban, Goodyear taban, Verus tavan gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar BMS Tel ve Temepol da tabana en yakın arkadaşlar. Bakın bunlar kırmızılar. Bunlar da tabana en yakın hisse var. Karşıma çıkıyor. Samat, Vişne Madencilik, Goodyear, Verus. Ve işlem hacmi en fazla olan hissede gördüğümüz kadarıyla Tukaş tavanda, Sasa'da, Kızılbük, Binho bunlar da arkadaşlar işlem hacmi en yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma üye ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.